Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle ne oynuyoruz? Bugün arkadaşlar Minecraft oynuyoruz ama arkadaşlar yüz gün. Yani arkadaşlar yüz gün boyunca Minecraft'ta hayatta kalmaya çalışacağız. Bakalım nasıl olacak? Nasıl zaman geçireceğiz arkadaşlar? Yani ölecek miyiz, ölmeyecek miyiz? Ee, o zaman arkadaşlar videomuza başlayalım. Fakat başlamadan önce arkadaşlar kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ki videolarımızdan arkadaşlar haberdar olun. Olun. Haberdar olun arkadaşlar. Evet, şimdi cümleyi kurdum. O zaman arkadaşlar başlayalım. Şimdi hemen bir odun kıracağım. Ve e, bu arada arkadaşlar yüz gün dedim, yani bir videoda yüz gün değil arkadaşlar. Zaman yetmiyor çünkü. E, yani şimdi ilk on veya beş günü burada e, şimdi yapacağım arkadaşlar. Şimdi yukarıda arkadaşlar oynanan gün sayısı yazıyor arkadaşlar. Şu an sıfır yazıyor. Şimdi bakın burası on olacak ve e, burası arkadaşlar on olacak ve biz de e, bu videoyu kapatacağız, yani bitireceğiz. Neyse arkadaşlar, çok boş yaptım. Hemen böyle videomuza başlayalım. Zaman kaybetmemiz lazım arkadaşlar. Her gün bizim için önemli. Şimdi şimdi hemen şöyle yapalım. Hemen baltayı alalım. Crafting table'ı alamadım. Ee, şimdi arkadaşlar yapmamız gereken şeyler, ilk öncelikle odunu bulduk. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız? Tabii ki de taş bulmamız lazım. Yani hemen yerin altına kazıp da bulabilirim ama biraz gezineceğim arkadaşlar. Ki e, bayağı e, eşyalar bulayım. Şöyle geziniyoruz. Hemen arkadaşlar hızlı olmam lazım. Evet. Bu arada e, buraya gelmişken batık var arkadaşlar. Hemen bir batığa gidelim bence. Bu arada arkadaşlar oyunumuz kolay yani. Ölürsek e, ölürsek iyi olmaz yani. Şöyle öyle diyeyim. Ama arkadaşlar hardcore yapmadığımız için e, yani normal oynayacağım arkadaşlar. Fakat e, ölmemeye çalışacağım arkadaşlar. Böyle bir şeyimiz var. Yani yüz gün boyunca hayatta kalmaya mı çalışsak lan? Öyle bir şey mi yapsak? Tamam arkadaşlar, hadi öyle yapalım. yüz gün boyunca hayatta kalmaya çalışacağım. Bu arada book'lara dikkat etmemiz lazım. Hemen ben buranın e, eşya bölümüne gitmem lazım. Altın falan bulmak için. Aa, burada sandık yok galiba. Veya burada mıydı? Ama ilk önce bir nefes almam lazım. Şöyle alalım. Aldım. Dal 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 dal.
Hemen harita çıktı arkadaşlar. Bunları alıyorum. Şimdi arkadaşlar hiç uğraşmadan şöyle yukarı çıkacağım. Yani zamanla şey yapmamam lazım. Uğraşmamam diyorum. Ee, o o o o hey hey hey. Yavaş. Gel lan buraya. Geber. Öldürdüm arkadaşlar. Şimdi dolalım. Şimdi şunları al hemen. Şüpheli güveci alayım mı? Alayım. Ölmemeye dikkat etmem lazım. Ölmedim. Tamam. Şimdi yemek topladım arkadaşlar. Hemen şu kareye geçeyim. Bu arada arkadaşlar e, çok dikkatli olmamız lazım. Bakın yine mi söylüyorum bilmiyorum ama yani şu an ne dediklerime fazla dikkat etmiyorum arkadaşlar. Şimdi bakın ben hemen Minecraft arkadaşlar ölen bir insanım. Bu yüzden dikkatli olmamız lazım. Bu arada ben bu bölümleri seri haline getirmek istiyorum. Yani tabii beğenirsiniz videoyu. Bu arada arkadaşlar crafting'in yapısı mı değişmiş ben anlamadım. Yo aslında değişmemiş. Ama bana değişmiş gibi geldi. Değişik. Şimdi crafting'i koyalım. Ee, şimdi macera Hop, var. Ha, yok bir şey yokmuş. Şimdi şuradan hemen bir kazma yapalım. Hemen taşa geçelim arkadaşlar. Şimdi taşları topladım arkadaşlar. Yukarı çıkalım hemen. Taşları kullanmayayım tabii ki de bunları kullanayım. Şuradan çıkalım hemen. Şimdi bunları alalım. Bu arada buna gerek yok arkadaşlar. Hatta bunlara da gerek yok. Şunları al. Gereksizleri atalım bu arada. Tüye gerek yok. Buna gerek yok. Buna gerek yok. Ee, şunu öne alalım. Hazine haritasını bu arada kullanırım. Uzak mı bir bakayım ama. Hmm. Tam kolay yerde ya. Hemen şunu alalım ve e, ne tarafa doğru gideceğiz ama.
Tamam arkadaşlar, buna sonra bakarız. Bir ara bakacağım. Yani şu an başka işlerle uğraşacağım arkadaşlar. Acil köy bulmamız lazım bu arada. Şöyle ilerleyelim. Arkadaşlar amacım köy bulmak. Bu arada ben birazcık da odun kazacağım. Yoksa ee, odunsuz kalırsak kötü olur. Bu arada yemek yiyelim. Bu arada yemekleri dikkatli kullanmam lazım. Bu arada biraz mob öldüreyim. Şöyle. Bir dakika. Aim'im bu arada çok kötü. Biliyorum. Bakın daha önümdeki yaratığı vuramıyorum. Şimdi odun alalım biraz. Bir dakika. Tamam. Bu arada arkadaşlar yeni köpeği görüyor musun? Aa, koyunu öldürdü. Ya keşke kemiğim olsaydı ya. Bunu kullanırdık. Yeni köpeğimiz olarak. Oo, mob mu var? Maden olduğu için olabilir mi acaba? Ya bana bir daha havlıyor ya böyle tatlış tatlış. Abi çok güzel ya. Ama kemiğim yok işte. Neyse. Şunları alalım hemen. Bu kadar odun yeter. yedi tane odun yeter arkadaşlar. Keşke ama kemiğimiz olsaydı arkadaşlar. Yeni gelen köpeği alırdık. Hemen şunları da öldürelim. Ee, bu arada arkadaşlar eğer bu seriyi Kartal'la devam ettirmemi istiyorsanız arkadaşlar bolca like bekliyorum. Yani ee, kaç beğeni gelirse şey yapsam. Arkadaşlar yirmi beğeni yeter. yirmi beğeni gelirse ee, Kartal'a gelecek. Ama arkadaşlar köy buldum. Evet köy buldum. Bu çok iyi oldu. Şimdi bunları öldürelim. Bu arada bayağı yemeğe ihtiyacımız var arkadaşlar. Bunları öldürelim. Şöyle bam. Bam. Öldürdüm. Şimdi arkadaşlar ee, şunları öldürmeye devam edelim. Bu arada arkadaşlar ille şey yapmama gerek yok. Aa, bunu öldürmeyelim. Eee adı nedir? İlle on veya beş gün geçirmeme gerek yok arkadaşlar. Yani video e, geçmemem lazım arkadaşlar. on beş dakika yeterli yani. on beş dakika bir video olması lazım arkadaşlar. Ee, geçerse çünkü YouTube izin vermiyor arkadaşlar. Ben doğrulamaya yapmadım. Yani ileride yaparım ama belki uzun videolar atarım bu yüzden. Ama arkadaşlar ileride yapacağım. Hemen şu şeyleri de öldürelim.
Pardon, öldürelim demiş, demişim. Saman balyalarını alalım. Şöyle. Hemen arkadaşlar alıyorum. Burada ne var? Kürsü. İşimize yarayabilir. Alalım. Kürsü müydü bu? Yok. Simya standıymış. Ee, burada ne var? Sandık. Oo, kova. İyi. Clutch yaparsak bunu kullanırız. Şöyle. Hemen yatakta alalım. Kırmızı yatak olsun. Hemen arkadaşlar bu arada bir de şey yapalım. Şu demir golemi öldürelim. Demir gelsin. Demir eşyalar yaparız. Şimdi şöyle vuralım bir. Gel bakalım buraya. Gel. Gel yavrum. Öldüreceğim seni. Hemen arkadaşlar hızlı hızlı. Arkadaşlar yemek yiyelim bu arada. Bir de akşam oldu. Moblar doğacak. Toprakları alalım, işimize yarayabilir. Neyse arkadaşlar şimdi yatalım. Hemen yatıyoruz arkadaşlar. Evet. İlk günümüz bitti arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Ve yukarıda arkadaşlar oynanan gün sayısı bir yazıyor. Yani bu çok mutlu bence bir zaman arkadaşlar. Çok mutlu olduğum bir zaman bence şu an. Yani nasıl cümle kuruyorum Allah Allah. Ben de arkadaşlar ilk videolarım olduğu için yani altmış video atmışımdır belki yetmiş. Bu yüzden hala heyecan geliyor arkadaşlar bana. Neyse bir cümle kurayım arkadaşlar. Ee, şu an bu çok mutlu bir an arkadaşlar bana göre. Çünkü yani belki hepimize göre arkadaşlar. Çünkü e, gün sayısı bir oldu arkadaşlar. Buna bir hayırlı olsun alırım. Heh, cümle kurdum arkadaşlar sonunda. Burada ne var? Burada bir şey yok. Bu, bu ev tuzaklı oluyor arkadaşlar. Şuradan geçelim. Bunu da alacağım. Sandık. Ekmek var. Ekmeği alırım. Şimdi arkadaşlar. Şuradan gidelim hemen. Daha başka eve bakmaya gerek var mı? Bu arada sandık var. Ee, bir şey çökmüş. Bu arada arkadaşlar akasya evleri kötü oluyor. Yani böyle çok iyi bir şeyler yok ama ekmek çok veriyorlar. Bu arada kaç demir çıktı? O üç demir. Kazma ve balta mı? Balta yapalım bence. Veya kazma yapalım, kazma. Kazma yaparız arkadaşlar. Hemen daha başka bir şey var mı? Burada yok.
Bunlara da baktık. Değil mi? Evet. Neyse arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Lütfen kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Fakat arkadaşlar karakterim kız olarak çıkmış. Niye bilmiyorum. Düzeltirim arkadaşlar diğer bölümde. Tabi yirmi beğeni gelirse. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Bay bay.